Bir fikirle başladı her şey. Nano malzemelerle karbonu yakalamak, probiyotiklerle yenilebilir ambalaj üretmek, otonom deniz araçlarıyla denizlerin haritasını çıkarmak. Çünkü biz biliyoruz. İnovasyonda kadınla geleceği değiştirecek pek çok şey mümkün. Her satır bir adım, her hata bir ders, her deneme bir keşifti.
Yeni nesil dizileme sistemlerine uyumlu, güvenilir bir mikrobiyom kiti keşfettim.
Fabrika çay atıklarının doğal U V filtresine dönüşebileceğini keşfettim.
Doğal bazlı kimyasal modifikasyon teknolojileri kullanarak ütüye gerek kalmadığını keşfettim.
Bitki gelişim düzenleyicisi ürünlerimizle sürdürülebilir tarımın büyüyeceğini keşfettim.
Yapay zeka destekli raylı taşımacılıkla madenciliğin çok daha güvenilir olduğunu keşfettim.
Biliyorsun, sadece düşünenler değil, harekete geçenler iz bıraktı.
Otonom robot kolları geliştirerek hizmet sektörüne çığır açmayı başardım.
Doğum sürecini daha konforlu ve güvenli bir hale getirmeyi başardım.
İnşaat sektöründe sahaların görsel hafızasını yaratmayı başardım.
Doğal biyoteknolojik ürünümüzle bal arılarını zararlı parazitlerden korumayı başardım.
Mutlu hissettiren oyunlarla gençlerin sosyal başarılarını geliştirmeyi başardım.
Dil terapilerini yapay zeka destekli çözümlerle kişiselleştirmeyi başardım.
Ve sen durmadın. Keşfettin, dönüştürdün, başardın.
Piezoelektrik sistemli, uygun maliyetli bir elektroporatör geliştirdim.
Hayvan deneylerine alternatif yeniden yapılandırılmış üç boyutlu epidermis modeli geliştirdim.
Güneş panelleri için yerli güç optimizasyon sistemi geliştirdim.
Gübreleme önerileri sunan sensör tabanlı mobil uygulama geliştirdim.
Salmonella tespitini dakikalar içerisinde gerçekleştiren akıllı tanı sistemi geliştirdim.
Doğru rehberlik, güçlü destekler ve etkili network. İnovasyonda Kadın Girişimcilik Kampı'nda bugüne kadar iki yüz otuz beş proje bu yolculuğun bir parçası oldu. Bu yıl finale yükselen otuz girişimci bir fikrin geleceği nasıl dönüştürebileceğini gösterdi.
Kitosanın mikroalg gibi sürdürülebilir bir kaynaktan elde edilebileceğini gösterdim.
Yapay zekayı müzik eğitimcisinin emrine vererek enstrüman eğitiminin verimini arttırdım.
Yapay zeka destekli sera sistemiyle endemik bitkilere tekrardan yaşamı kazandırdım.
Hayal et, üret, dönüştür. Gelecek senin elinde. KADEM, İnovasyonda Kadın.